Merhaba arkadaşlar, şimdi son peygamber Hazreti Muhammed konumuzla ilgili soruları hep birlikte çözeceğiz. İlk sorumuz, ilk vahiy nerede, ne zaman ve nasıl gelmiştir? Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimiz peygamber olmadan önceki dönemde o zaman yaşayan insanlar çok kötü bir şekilde yaşıyorlardı. Çok kötü davranışları vardı, hırsızlık vardı, kadınlara kötü davranıyorlardı, putlara tapıyorlardı. Peygamber Efendimiz bu durumdan çok rahatsız oluyordu ve tek bir yaratıcının olduğuna inanıyordu ve kendisini sürekli Hira mağarasına çekerek orada kendini düşünmeye adıyordu. Yine 610 yılında arkadaşlar Hira mağarasında bulunurken Cebrail adlı melek arkadaşlar Peygamber Efendimizin karşısına çıkıyor ve Peygamber Efendimiz bu durumda ilk başta korkuyor. Peygamber Efendimiz o zamana kadar okuma yazmayı bilmiyor ve Cebrail aleyhisselam Peygamberimize oku diyor. Peygamber Efendimiz bunun üzerine ben okuma yazmam bilmem diyor ve Cebrail aleyhisselam tekrardan oku diyor. Peygamber Efendimiz bunun üzerine tekrardan ben okuma yazma bilmem diyor. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam 3. seferde oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku diyerek Alak suresinin ilk ayetlerini göndermiş oluyor ve Peygamber Efendimiz orada okuma yazmayı öğrenmiş oluyor. Ve böylece ilk vahiy 610 yılında Hira mağarasında Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gönderilmiş oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuz, ilk Müslümanlar kimlerdir? Tabii ilk vahiy geldikten sonra Peygamber Efendimiz hemen eve gidiyor ve çok endişeli ve korku içinde hissediyor kendisini ve hemen bu durumu eşi Hazreti Hatice'ye anlatıyor. Hazreti Hatice de bunu duyar duymaz Peygamberimize inanıyor ve ilk inanan Müslüman Hazreti Hatice validemiz oluyor ve daha sonrasında ilk inananlardan Peygamber Efendimizin büyüttüğü amcasının oğlu Ali'dir arkadaşlar. Ali'ye Peygamber Efendimiz durumu anlattığında Hazreti Ali hemen peygamber olmuştur. Diğer Müslümanlardan üçüncüsü ise Peygamber Efendimizin azat ettiği kölesi Hazreti Zeyd'dir arkadaşlar. Dördüncü Müslüman ise Peygamber Efendimizin yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'dir. İlk Müslümanları bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldiğimizde çağrı ne şekilde yaygınlaştırılmıştır? Evet arkadaşlar, Peygamberimize vahiy geldiğinde ilk önce Allahu Teala Peygamberimizden yakın çevresini İslam'a davet etmesini istiyor. Peygamber Efendimiz ilk başta yakın çevresinden, akrabalarından başlıyor. 3 yıl boyunca bu böyle devam ediyor. 3 yıl boyunca gizli gizliden Peygamberimiz İslam'ı anlatmaya başlıyor. Fakat daha sonrasında 3 yıl sonrasında Allahu Teala artık açıkça herkese İslam'ı anlatabilirsin dedikten sonra 3. yıldan sonra Peygamber Efendimiz herkese İslam'ı anlatmaya başlıyor ve çağrı böylece yaygınlaşmış oluyor arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz Akabe biatları nedir? Tabi çağrı yaygınlaştıktan sonra Müslümanlar çoğalıyor ve bu durum Mekke'deki müşrikleri korkutuyor ve Müslümanların çoğalmasını istemiyorlar. Müslümanları korkutuyorlar, baskı ve zulüm uyguluyorlar Müslümanlara karşı. Ve 620 yılında arkadaşlar Medine'den Mekke'ye bir takım insanlar geliyor ve Peygamber Efendimiz bunlara da İslam'ı anlatıyor. Ve daha sonrasında bunlar Medine'ye döndükten sonra 621 ve 622 yıllarında tekrar Mekke'ye geliyorlar ve burada Peygamber Efendimiz'e Medine'ye davet ediyorlar ve Peygamber Efendimiz de bu daveti kabul ediyor ve burada Akabe biatlarını imzalıyorlar arkadaşlar. Böyle söyleyebiliriz. Beşinci sorumuz Medine dönemi nasıl başlamıştır? Medinelilerin çağrısı üzerine Peygamber Efendimiz gizlice Müslümanlara Medine'ye göç etmelerini söylüyor ve Müslümanlar her şeyini, varlarını yoklarını bırakıp gizliden Mekkeli müşriklerden habersizce Medine'ye göç etmeye başlıyorlar ve en son olarak da Peygamberimiz göç ettikten sonra Medine'ye hicret tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Altıncı sorumuz hicretin İslam tarihindeki önemli sonuçları nelerdir? Hicret arkadaşlar Mekke'de çok fazla baskı ve zulüm artmıştı. Müslümanları boykot ediyorlardı. Onlarla alışveriş yapmıyorlardı. Onları aç bırakıyorlardı. Hicret ettikten sonra Müslümanlar rahata kavuşmuştur. Medineliler onlara hoşgörülü davranmışlardır ve onları kardeşleri gibi görmüşlerdir. Ve Müslümanlar bir rahata kavuşmuşlardır. Ayrıca İslam'ın yayılmasında da etkisi olmuştur bunun. Çünkü hoşgörülü bir ortam elde edildiği için İslam daha çok yayılma fırsatı bulmuştur ve Mekke dönemi bitmiş, Medine dönemi başlamış bulunmaktadır arkadaşlar. Yedinci sorumuz Mescid-i Nebi ne demektir? Neden inşa edilmiştir? Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettikten sonra ilk işi Medine'de Mescid-i Nebi'yi inşa etmek olmuştur arkadaşlar. Mescid-i Nebi Peygamber Mescidi demektir ve neden inşa edilmiştir kısmına gelirsek Peygamber Efendimiz orada ibadet yapmak için Mescid-i Nebi'yi inşa etmiştir. Fakat bunun yanında Mescid-i Nebi sadece ibadet edilen bir yer olmakla kalmamış. Orada herkesin fikirleri alınmış, herkesin görüşleri alınmış, dışarıdan başka ülkelerden gelen kişiler burada ağırlanmıştır. Ayrıca Mescid-i Nebi'nin yanına odalar yapılarak burada kimsesizlere, isteyen herkese ilim verilmiştir. Bunlara da bir sufa diyoruz arkadaşlar. Orada birçok istişareler yapılmaktadır. Yani Müslümanların ana merkezi Mescid-i Nebi olmuştur. Peygamber Efendimiz de Mescid-i Nebi'nin yanında bir odada kendisi hayatını sürdürmüştür arkadaşlar.
8. sorumuz Medine Sözleşmesi kimler arasında yapılmıştır? Maddeleri nelerdir? Evet, Medine'ye hicret edildikten sonra Medine'de hoşgörülü bir ortam vardı ve Medine'de yaşayan Yahudiler de vardı. Peygamber Efendimiz Yahudilerle bir anlaşma imzalanmıştır ve Medine Sözleşmesi'dir bu. Maddeleri ise arkadaşlar birbirlerine karşı hoşgörülü olacaklardı. Yahudiler ve Müslümanlar kendi görüşlerine saygı duyacaklardı ve aralarında bir husumet, bir kavga çıktığı zaman hakem olarak başlarında Hazreti Peygamberimiz olacaktı arkadaşlar. Ve dışarıdan bir saldırı ve tehdit olduğu zaman Müslümanlar ve Yahudiler Medine'yi hep birlikte koruyacaklardı. Bu anlaşmanın maddeleri içerisinde yer almaktadır arkadaşlar. 9. sorumuza geldiğimizde Mescid-i Nebi'de öğrencilerin kalabileceği odalara ne denir? Evet, Mescid-i Nebi'de yine ilim öğrenmek için öğrencilere odalar yapılmıştır ve bunun adını bize soruyor. Hemen şıklara baktığımız zaman A. Mescid, B. Dershane, C. Sufa, D. Ensar. Burada arkadaşlar öğrencilerin kalabileceği odalara biz C şıkkı Sufa diyoruz. Cevabımız C'dir. 10. soruya geldiğimiz zaman Mekkeli müşriklerde Müslümanlar arasındaki ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir? Mekkeli müşriklerle Müslümanlar arasındaki ilk savaş hangisidir? A. Bedir, B. Uhud, C. Hendek, D. Akabe. Şimdi arkadaşlar Medine'de Müslümanlık yayılmaya başladığı zaman Mekkeli müşrikler çok tedirgin oluyorlar ve Müslümanlığın yayılmasını engellemek için kalabalık bir orduyla Müslümanlara karşı savaş açıyorlar ve ilk savaş burada A şıkkı Bedir Savaşı'dır arkadaşlar. Daha sonra Uhud Savaşı olmuştur ve daha sonra Hendek Savaşı gerçekleşmiştir. Mekke kaç yılında fethedilmiştir? A 628, B 629, C 630, D 631. Arkadaşlar Mekke 630 yılında fethedilmiştir. Burada cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki ifadeler doğruysa yanına D, yanlışsa Y yazınız. 12. sorumuz Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir denir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Mekke'den Medine'ye hicret edenlere biz muhacir diyoruz. Medineli yardımseverlere ise Ensar adını veriyoruz. 13. sorumuz Hudeybiye Anlaşması 627 yılında imzalanmıştır. Hayır, bu da yanlış bir ifade. Hudeybiye Anlaşması 628 yılında imzalanmıştır arkadaşlar. 14. sorumuza baktığımız zaman veda hutbesini Peygamberimiz Uhud Dağı'nda yapmıştır. Bu da yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz veda hutbesini Arafat Dağı'na çıkarak karşısındaki kalabalık Müslümanlığa karşı vermiştir arkadaşlar. Diğer sorumuz Peygamberimiz 63 yaşında vefat etmiştir. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde kendileri 63 yaşındaydılar. Böylelikle konumuzun sorularını çözmüş oluyoruz. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.